Söz konusu imar planları yirmi iki sıfır dört iki bin yirmi dört tarihinde incelenip tartışılmadan büyük bir aceleyle aynı şekilde tekrar askıya çıkarılması düşündürücüdür. Bizlerin görevde olmadığı dönemde ilk olarak askıya çıkan bu planlar için başta siyasi parti temsilcileri olmak üzere hiçbir sivil toplum kuruluşunun ve şehrimizde yaşayan bizlerin ne resmi olarak ne de kamuoyu önünde tek bir itirazın olmaması düşündürücüdür. Bizlerin İMO Bursa Şubesi'nde göreve gelmemizden sonra söz konusu plan yirmi iki sıfır dört iki bin yirmi dört tarihinde yeniden askıya çıkarılmıştır. İlk askıya çıkış tarihinde görevde olmamamıza rağmen Bursa'mızın meseleleriyle dertlenmiş olan bizler, ilk günden itibaren takipte olduğumuz konu olan planlar yeniden askıya çıkar çıkmaz yüksek sesle yaptığımız itirazımız sonucu kamuoyunun hassasiyetini yükseltmiş olması bizleri oldukça memnun etmiştir. Hatırlatmak isteriz ki çevre düzeni planları kanun ve yönetmeliklerle tarif edilirken o ilin, o bölgenin anayasası niteliğinde olduğu ve bu anayasa yapılırken tüm bakanlıkların ve bakanlıklara bağlı il müdürlüklerinin ilde bölgede yer alan tüm meslek örgütleriyle, sivil toplum örgütlerinin ve tüm il halkı ile çalıştaylar düzenleyip fikirleri ve görüşlerinin alınması gerekmekte olduğu belirtilmektedir. Ayrıca mekansal planlar yapım yönetmeliğinde çevre düzeni planında değişiklik yapılabilmesi için çevre düzeni planı ana kararını, sürekliliğini, bütünlüğünü bozmayacak nitelikte plan değişikliği yapılabilir ibaresi yer almaktadır. Bu nedenle Bursa'nın vizyonu elbette tarım, tarih, turizm, ticaret ve mutlaka gerçek teknolojik sanayi olmalıdır. En önemli önceliği ise vizyoner bir yaklaşımla Büyükşehir Belediyesi'nin önderliğinde tüm belediye, ilgili kurum ve meslek odalarının dahil olduğu şeffaf ve katılımcı Bursa Anayasası'nın yazılmasıdır.
Teknosap'ta denedikleri modeli burada yeniden uygulamak istiyorlar. Öyle görünüyor. Şimdi ben merak ediyorum. Burada kimlerin yeri var? Siz saptayabildiniz mi Sayın Başkan?
Ya
Kimlerin yeri var? Ee, bir de tabii şey e, Milas Akbelen'de bir şey yaptılar daha önce. Yapılan neydi? Ee, bir alanı genişlettiler. Sonra o sırada seçim vardı. Seçim nedeniyle geri aldılar. Bilmiyorum ne olacak. Yeniden Cumhurbaşkanı kararnamesi çıkacak mı? Burada böyle bir durum var mı?
ama burada bir kooperatif kurulduğu ortada. E, bu kooperatifin mutlaka e, üyeleri, hissedarları vardır ama bunlar kimlerdir bunu bilemiyoruz. Ama burada bizim e, üzerine basmak istediğimiz konu bunlardan ziyade biz Bursa'daki bu tarz planlamaların, yani başında da söylediğim gibi, e, şeffaf bir şekilde Bursa Anayasası dahilinde yapılması gerektiğini ana itirazımız. Yani burada TOKİ'nin de aldığı alanlar var. Buradaki kooperatifle TOKİ'nin arasında bir sözleşme var mı? Bu sözleşmenin detayı nelerdir? Bunları biz bilemiyoruz tabii ki. Ee,
Vekalet verildiği söyleniyor TOKİ tarafından kooperatife.
evet, yani işte bu detayların çok daha şu an e, hakimiyetimizde değil. Çünkü bunlar biliyorsunuz çok açık, aleni de e, ortaya koyulan konular değil. Ama bizim asıl ilgilendiğimiz konu, e, tekrar üstüne basarak söylüyorum. Biz bu tarz planlamaların e, Kesinlikle Bursa Anayasası içerisinde yapılması gerektiğini söylüyoruz ve itirazımızın ana sebebi bu.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı hem eski İçişleri Bakanı. Diğeri de Mustafa Varank da Teknoloji Bakanlığı yapmıştı. Bu konulara vakıftır herhalde. Bir görüşme sağladınız mı?
Şöyle, ben öncesinde yani AK Parti'deki yetkili milletvekili arkadaşların büyük bir kısmının da bu konuya itiraz ettiğini biliyorum. Yani ve bununla alakalı askıya inme sürecinde etkili oldukları ile ilgili de duyumum var. Askıdan inmesiyle alakalı.